Evet, Ambiyans Ev Mutfak Ürünleri İhracat Fuarı bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. 100'e yakın ülkeden hem yerli hem yabancı 250 firma şu anda burada bulunuyor. Önemli bir fuar. Bu sene ikincisi düzenleniyor bu fuarın. İlki de 2023 yılında Mart ayında yapılmıştı. Yani tam 6 Şubat depremlerinden sonra yapılmıştı bu fuar yine İstanbul Fuar Merkezi'nde ve önemli ihracatlar sonucunda fuar sonunda elde edilen gelir deprem bölgesine, depremzedelere gönderilmişti. Peki bizi burada bu sene ikinci yapılan fuarda neler bekliyor? İşte bu konunun detaylarını Bahriye Bayraklı Tavukçuoğlu'yla konuşacağız. Genel Müdür kendisi. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir şey görüyorum ben şu anda burada. Tabii öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bu fuarda sadece mutfak araç gereçleri, ev, tabak, fincan, bardak, kaşık gibi şeyler yok. Önemli olan geri dönüştürülmüş ürünlerle bir şeylerin de elde edilmesi. Mesela evet, geri dönüştürülmüş ürünlerle tencere, tabak yapımına alışkınız ama siz aynı zamanda da burada farklı bir sanat eseri üretmişsiniz. Bize anlatır mısınız?
Bildiğiniz gibi biz marka olarak rafine zevklere ve özel bir tarza hitap eden bir markayız. Markamızı nasıl sürdürülebilirlik adına bir şekilde tüketiciye daha yakın kılabiliriz diye düşündüğümüzde sanatla birleştirmek çok doğal ve doğru geldi. Bunun için de geri dönüştürülebilir malzemelerden kaynaklanan ürünlerimizi sanat eserlerine dönüştürmeyi hedefledik. Burada gördüğünüz bunun çok güzel bir örneği. Başka örneklerimiz de var içeride gezerseniz.
Bu kaşıkları çok özledim. Bu kaşıkları atmak yerine böyle bir elbise yaptınız.
Aynen.
Fikir nasıl çıktı?
Eski ürünü al yenisini ver diye baktığımızda eski ürünü ne yapalım diye düşündüğümüzde eritmek ve farklı bir şekilde kullanmak yerine mağazalarımızda da teşhir edebileceğimiz, etkinliklerde kullanabileceğimiz bu tarz sanat eserleri haline getirmeyi hedefledik. Ve bunun şu anda çoklu modelleri de çalışılıyor. Sadece bunu değil, bunun benzerleri farklı konseptlere de giden çeşitli uygulamalarla eski çatal, kaşık, bıçakları bu şekilde tüketicilerimize sunmayı ve farklı bir deneyim yaşatmayı arzu ettik. Bunun fincan, tabak vesaire versiyonları da önümüzdeki zamanlarda gelecek. Bazı sanatçılarla birlikte çalışarak çeşitli işbirlikleriyle bu tarz sunumları mağazalarımızda, etkinliklerimizde yapalım istiyoruz. Çünkü çok ilgi çekiyor, çok da hoş duruyor, bize de çok yakışıyor. Dolayısıyla siz de beğendiniz gördüğümüzde böyle devam etmek istediğimiz bir yaklaşım. İnşallah tüketici de belli bir cevabı ve karşılığı alır ki mağazalarımıza gelenler çok ilgi gösteriyorlar. Çekip Instagram'da paylaşan çok dostumuz oluyor. Dolayısıyla bizim de tanıtımımızda aslında böyle bir geri dönüşüm projesinin çok büyük faydası oluyor.
Çok teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgiler dolayısıyla.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, Bahriye Bayrak Tavukçuoğlu bizlere İstanbul Fuar Merkezi'nde açılan Ambiyans Ev ve Mutfak Ürünleri İhracat Fuarı ile ilgili Burada yaptıkları, geri dönüştürülmüş ürünlerle yaptıkları enteresan sanat eserinden de bahsetti. Fuar 3 Eylül pazar akşamına kadar açık. Burada sadece gelen ziyaretçileri geri dönüştürülmüş ürünlerle yapılan tencere, tabak beklemiyor. İşte böyle kaşıkla, çatalla ve daha pek çok geri dönüştürülmüş mutfak araçlarıyla yapılan sanat eserleri de bekliyor diyelim ve sözü buradan size bırakalım.